Masal Gecesi. Kadıköy Tiyatro Oyuncuları Topluluğu. Noa, Kirpi ve Sarı. Yazan Sepin İnceer. Resimleyen Sezen Aksu Taşyürek. Bir zamanlar Noa adında küçük bir çocuk vardı. Noa birçok şeyden haz alırdı. Mesela arkadaşlarıyla oynamaktan, ayak tabanlarında toprağın sıcaklığını hissetmekten, salıncakta sallanırken rüzgarın yüzüne değmesinden, ormanda kamp ateşinin alevlerini izleyip odunların çıtır çıtır çıtırdamasına kulak kesilmekten, buz gibi soğuk gölün içine ayaklarını sokmaktan. Anneannesi çikolatalı kek pişirirken fırından gelen kokuyu içine çekmekten ve keki afiyetle yemekten. Uyku vakti geldiğinde annesinin yanında olmasından. Bu anların hepsinde bir kar tanesi gibi hafif hissederdi. Kalbi ve bütün bedeni büyük bir keyifle dolardı. Noa bu hissi bütün bedeninde uçuşan kelebekler gibi hissederdi ve bu hissin rengi sarıydı. O yüzden Noa bu hisse sarı adını takmıştı. Ve bir gün Noah'nın başına senin hayalinde canlandıracağın ve resmedeceğin ya da yazacağın üzücü bir olay geldi. Sonra Noah'nın bedeninde sarı gibi iyi hissettirmeyen, zorlayan, içini sıkıştıran bir his oluştu. Sanki çok ağır bir kirpi Noah'nın kalbine oturmuş, hareket ettikçe batan dikenleriyle Noah'nın kalbine iyice yerleşmişti. Noah kirpiyi sevmedi ve onu sarıyı hissettiği gibi bütün bedeniyle dolu dolu hissetmek istemedi. Noah bir yandan kirpiyi hiç hissetmek istemezken bir yandan da kirpiden başka bir şey düşünemez olmuştu. Sanki Noah kendisi değildi artık. Kirpi Noah, Noah da kirpi olmuştu. Hatta bir fırtınayla oradan oraya savrulan bir yaprak gibi Noah kirpiyle oradan oraya savruluyor, ayaklarını bir türlü yere basamıyor, bir yere tutunamıyordu. Bir süre sonra Noah kendini bir çölde buldu.
Çölde minicik bir kum tanesi Noah'ya, "Kirpi sadece senin içinde bir his. Onu seni bir oraya bir buraya savuran fırtına haline getiren sensin," dedi. Noah yüzünde sıcak çöl esintisini hissetti. Kalbinde de bir sıcaklık. Kum tanesi haklıydı. Kirpiyi bir fırtına haline getiren Noah'nın ta kendisiydi. Artık kirpiden kurtulmak için ne yapacağını biliyordu. Kendini zorlayacak, kirpiyi kendi içinde iyice derinlere gönderecek ve kirpiyle değil, sarıyla hissetmeye çalışacaktı. Bunu yapmak için hemen bir denizaltıya atladı ve bir denizin dibine gitti. Çok mutluymuş gibi yapıyordu. Sarıyı hissettiği zamanlardaki gülümsemesini yüzüne getirebilmişti ama aslında yanakları acıyordu. Denizin dibinde fosforlu renklerin güzelliğini seyre dalmıştı. Birden bir fener ışığının kendisine doğru tutulduğunu fark etti. Evet, küçük bir fener balığı fenerini Noah'ya doğru tutuyordu. Sevimli fener balığı ışığıyla Noah'nın bedenindeki kirpiyi aydınlatarak, "Kirpiyi çok derinlere göndermişsin ama ne kadar bastırsan da o hala içinde. Bak, görüyor musun?" diye sordu. Fener balığı haklıydı. Kirpiyi bastırmak da onu aşağılara, derinlere göndermek de onu hissetmesine engel olmuyordu. Asıl şimdi ne yapacağını biliyordu. Kirpi yokmuş, sanki bedeninde değilmiş gibi yapacaktı. İşte bu kadar basitti. Ona bakmayacaktı. Onu görmeyecekti. Bunu yapabileceği en uygun yer uçsuz bucaksız uzaydı tabii ki. Bir rokete atlayıp uzaya, yıldızların yanına gitti. Uzay her şeyi dahil eden bir büyüklükteydi. Uzayda dingin ve keyifli bir sessizlik hakimdi. Yıldızlar bu sessizlikte kıpır kıpır göz kırpar gibiydiler. Ay salıncak gibi sallanıyordu. İçlerinden sapsarı ışığı olan bir yıldız Noah'ya, "Sen kirpiyi görmemek için buraya yanımıza geldin sanırım. Burada her şeye yer var. Buna kirpi de dahil. Ama unutma, sen kirpi değilsin. Kirpi de sen değil. Kirpi içindeki bir his. Sadece hissettiğin bir his.
Bu iş böyle olmayacaktı. Ne yaparsa yapsın kirpiden bir türlü kurtulamıyordu. Artık eve dönmek üzere roketine bindi, dünyaya doğru yola çıktı. Roketiyle evinin yanındaki ormana indi. Ormanda yağmur yeni dinmişti. Toprağın yağmur sonrası nemli ve ferahlatıcı kokusunu içine çekti. Kuşlar ağaç dallarına oturmuş, koyu yeşil yaprakların arasında neşeyle şakıyorlardı. Noa da onların neşeli şarkısını mırıldanarak ormanda yürümeye başladı. Bütün bunlar olurken kirpi bedeninde aynı yerde duruyordu. Adeta annesinin ilgisini isteyen küçük bir bebek gibi Noah'dan ilgi bekliyordu. Noah yürüye yürüye göl kenarına vardı. Çöle, denize, uzaya ve en sonunda ormana yolculuklar onu çok yormuştu. Yorgunluktan sızlayan bedeniyle ormandaki gölün kenarına, yumuşak toprağa yavaşça oturdu. Yüzüne biraz su serpmek için göle uzandı ve suyun üzerinde göğsündeki kirpinin yansımasını gördü. Gözlerini kocaman açarak kirpinin göldeki yansımasını inceledi. Kirpi o kadar da korkulacak gibi durmuyordu. Çöldeki sıcak esintiyi hissettiği gibi kirpinin de soğukluğunun farkına vardı. Denizin renklerini gördüğü gibi kirpinin de rengini gördü. Uzaydaki yıldızların kıpır kıpır hareketlerini fark ettiği gibi kirpinin de bedenindeki hareketini fark etti. Ormandaki kuşların şarkılarını duyduğu gibi kirpinin de sesini duymak için dikkat kesildi. En iyi arkadaşının ona çok önemli bir şey anlatışını dinler gibi büyük bir dikkatle kirpiyi inceledi, inceledi. Sonunda kirpiyi hissetmeye ve fark etmeye başladı. Kirpi üzüntüden başka bir şey değildi. Kirpi yok değildi. Vardı. Dikenleri kalbine batıyordu ve kalbine ağır geliyordu. Ama Noa kirpi değildi. Kirpi de Noa değildi. Yıldız doğru söylüyordu. Artık kirpiyi olduğu gibi ve olduğu kadar hissediyordu. Kirpi hissetmesiyle Noah'nın göz pınarları dolmaya başladı ve gözyaşları yanaklarından aşağı süzüldü. Ağlaması bittiğinde Noah yine bir kar tanesi gibi hafiflemişti. Kirpi de bedeninden uçup gitmişti. Kirpinin Noah'nın bedeninden gitmek için tek beklediği şey Noah'nın ona dikkatini vermesiydi ve ona ilgi göstermesiydi. Artık bunu anlamıştı. Kalp atışlarını hissetmek için avuçlarını göğsüne götürdü.
Evini ne kadar özlediğini fark etti. Evine, ailesine doğru yola çıktı. Burada da masal bitti. Masal Gecesi.